Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız ve hiç oynamadım. Bir aralar oynuyordum ama bırakmıştım. Şimdi yaş sınırlaması vardır diye ben gene yaşımı şöyle şey yapayım. 1987 yapayım. Evet, böyle olsun. Okey diyelim. Şuna da I understand bir şey yazıyordu. Onu dedim. Hemen nasıl oynandığını biliyorum. Host demeyeceğiz. Public diyeceğiz. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Janaga diye bir yere girdim arkadaşlar. Evet. Ben burada taktik biliyorum. Ama maalesef taktiği yapamayacağım. Neyse. Arkadaşlar şu an... Aa, şu bedava mıymış? Aa, bedavaymış. Koyayım o zaman. Bir şey söyleyeceğim. Benim ismim neden random? Aa, dondu. Şşt, şşt, şşt demedi. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, ben bir oyundan çıkıp gireyim. Tamam arkadaşlar, ben oyundan çıkıp giriyorum. Evet. Bu ara arkadaşlar, fontu gördüyseniz o benim en sevdiğim uygulamam. İsterseniz sizinle deneyelim. Ama bir saniye. Bu videodan sonra denerim arkadaşlar. Ama videodayken denerim. Yani. İkilik. O Leon yazıyor. Ona gireceğim. Bakın isminize şuradan. İsmimi niye değiştiremiyorum ben? Şşş. Abi ismimi niye değiştiremiyorum? İsmimi değiştiremememin şey ne? Allah Allah, ismim değişmiyor. Abi neden ismim random çıkıyor? Ben random yapmak istemiyorum ki ismimi. Arkadaşlar ben ismimi random yapmak istemiyorum. Off play diyelim. Abi isim nasıl değişiyor? Abi isim nasıl değişiyor? Geç geç geç. Local diyelim. Heh, şurada değişiyor. Galiba. Ben de bilmiyorum. Leon yazılıyor.
Yok abi. Spam Glue diye gözüküyor ismi. Arkadaşlar ben ismimi öyle yapmak istemiyorum. Neyse. Şuna girelim. Artık ismi küfür. Çık. Abi ben ismimi değiştirmek istiyorum. Neyse arkadaşlar. Şuralardan karıştıracağız işte her şeyi. Aa, bu ne ya? Allah Allah. Neyse. Bunlar ne? Allah. Ha, paralı şeylermiş ya. Aa, bakın benim istediğim şey şu. Aa, oyuna yeni şeyler gelmiş. Şu yoktu, bu yoktu, bu yoktu, bu yoktu. Bu vardı, bu var, bu da yoktu. Ama bir yerden gördüm. Neyse arkadaşlar, artık ismimiz öyle kalacak. Bakalım Main Room. Main Room ne ya? Keşke şu fabrik gibi yazan şeyde olabilseydi. Oha, ben neden bu kadar hızlıyım? Neden bu kadar hızlıyım? Abi çok hızlıyım. Aşırı. Common tasks 1. Long tasks 1. Short mu? Short tasks 2. Neyse arkadaşlar, hadi başladı maç. Evet, şu an ekranda kendimi görüyorum. Sizde gözükmüyordur. Ama şu an ben kendimi görüyorum. Aa, oha. Arkadaşlar direkt elektrikler kesik olarak başladı. Görevim varmış, hemen yapalım. Hop. Aa, böyle mi yapılıyordu bu görev? Ben bilmiyordum arkadaşlar bu görevi. Şöyle elinizle tutup attırıyormuşsunuz şöyle. Evet arkadaşlar. Task completed. Başka nerede görevim var abi? Ara ara bulamazsın sen. Hemen çağır Momo'yu, bulur hemen. Momo, akıllı tavşan Momo. İzlemiyorum ama aklımda kalmış arkadaşlar. Aa, bakın burada üçgen üçgen yazıyor. Oradan da bulabilirsiniz. Evet, görevim bitti. Aa, şurada görev vardır. Durun bakalım. Yokmuş. Turn right. Aa, admin var. <laughs> Admin yeri herhalde. Bu ara arkadaşlar şurada hemen bir elektrik şeyi olmuş. Hemen elektrikleri düzeltelim arkadaşlar. Bakın kesin görev yaparken öleceğim. Lan? Kim öldü? Degyaz. Degyaz kim? Ben Degyaz değilim değil mi? Ben kimim abi? Ben şu an kimim? Ha, ben Lone Sheep'um. İyi ki. Abi ben de load me'ye veriyorum. Do Bumpy. Bumpy Plant. Evet abi. Bakalım bana hiç şey yapan var mı? Yok. Bumpy Plant gitti arkadaşlar şu anda. Bakalım. <laughs> Arkadaşlar yanlışa verdiler. Ben şu unicorn'dan uzak duracağım. Ve neden bizi salmadılar abi? Kimse hareket edemiyor. Aa, hareket edemiyoruz. Lan. Hareket edilmiyor. Torch diyelim. Oh lan, ben de hareket ettim. Joystick diyelim tekrar. Heh. Geldi. Arkadaşlar şu an sadece iki kişi oynuyoruz. Ve o kişi de impostersa Essela diye hoca okumaya başlayacak. Abi hoppa. Evet. Pazdeo. Abi neden herkes oyundan çıkıyor? Imposter bile oyundan çıktı kesin. Herkes hareket etmeye başladı. Nasıl hareket ediyorlar? Hareket etmeye başladı artık herkes. Demek ki oyun çok kalabalık olmuş. O yüzden hareket edemedik. Neyse arkadaşlar. Hemen şuraya bakalım. Bir saniye. Arkadaşlar gülmeme challenge videoları da gelecek. Ama o ne zaman gelir bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, ne oldu şu an? Hiç bilmiyorum. Bekliyorum. Evet, yukarıdaki sayı sıfırlanana kadar bekleyeceğim. Yani bir dakika boyunca. Evet arkadaşlar, daha sıfırlanmadı. 34, 33, 32. Neyse arkadaşlar, sıfırlanınca ben geleyim. Bye bye. Evet arkadaşlar, 7 saniyesi kaldı. Bitiyor. Bitti. Evet arkadaşlar, ne oldu şu anda? 5'i de doğru mu çıktı? Oldu mu görev? Ben 2 saattir boşuna mı bekliyordum? Abi hoppa. Selamünaleyküm. Herkesi ortaya çağırdım. Ve bu yazdım. Evet arkadaşlar. Aha, Graders mu ne? Abi ikisi de beni yapamazsınız. Abi ben imposter değilim. Imposter olsam sizi öldürmem mi? Öldürürüm yani. Neyse. Lan? Benim verdiğim de değil mi o? Neyse arkadaşlar, geldim. Abi benim ismim neden Nopaz? Allah aşkına ismim neden Nopaz? Bu ara burada şey vardı. Şeytan boynuzu. Şeytan boynuzu yok. Allah Allah. Neyse. Kaş mı koyalım, ne yapalım? Aa, bu da iyiymiş. Arkadaşlar bakın hemen şuraya. Şuradan şunu mu taksam ki? Bunu mu takayım, bunu mu takayım? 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 Abi bunu mu taksam ki? Neyse ben gene kardan adamımı taktım. Taktığım anda oyun başladı. Ve arkadaşlar bu video bu kadardı. Bye bye.